Eriyorum günden güne. Antarktika'dan kopan bir buz kütlesi gibi. Öyle sert, öyle soğuk, öyle ağırım ki kendime, sığmıyorum bulunduğum hiçbir yere. Ait değilim beni esir alan bu iklime. Eriyorum senden içime. Güneşin kızgın sıcaklığında, varlığınla yokluğun arasında, arafta. Varlığın yakıyor, yokluğun buz kesiyor. Hissetmiyorum ellerimi, hissetmiyorum dudaklarımı ve dahi hissetmiyorum ruhumu. İçim cız ediyor, bedenim küle dönüyor. Kül rengi dudaklarım şimdi. Öyle hissiz, öyle yoksun, öyle ızdırap içinde. Kül rengi gözlerim. Öyle ağlamaklı, öyle yarım yamalı, öyle çaresiz sevdalı. Ah yar, yaramı sarmayan yar, bedenimi sarıp sarmalamayan yar. Var mısın yok musun ikilemindeyim. Ben sana tutkun, senin iklimindeyim. Ben sana tutkun, senin iklimindeyim.